Buradan özgürlük ve demokrasi çığlıkları atan, yalnız söyledikleriyle ve yaptıkları hiç örtüşmeyen, kendilerini aydınlar diye nitelendiren, güneşin bile üzerlerine doğmak istemeyeceği türden insanlara sesleniyorum. Gelin şu kavramları bir de biz gözden geçirelim. Neydi özgürlük? İnsanın dış etkilerden tamamen ayrı, sadece kendi düşüncelerine yer vermesi durumuydu, değil mi? Yani sözlükteki anlamı neredeyse böyleydi. Peki bu duruma baktığımızda özgürlük kavramını sadece kendiyle sınırlandırmak ne kadar etik ve doğru bir kavramdır? Bu kimseler kendi yaptıkları ve söylediklerini özgürlük, karşı fikrin söylediklerini ise cahillik ve gericilik olarak adlandırıyor. Peki özgürlük bunun neresinde? Peki soruyorum sizlere. Birisi gelip sizin hiçbir kabahatiniz ve suçunuz olmaksızın olsa dahi gelip sizin evinizi yakmaya çalışsa, teşebbüs dahi etse buna karşılığınız ne olurdu? Öyle bir özgürlük anlayışı yok, değil mi? İşte bu kendilerine aydın diyen insanların da tam olarak yaptıkları veya yapmaya çalıştıkları tam da bu. Nasıl? Yani devleti küçültmek, bölmek, parçalamak için ellerinden gelen bütün çabayı sarf ediyorlar. Bunu sözlü olarak veya yazılı olarak veya görüntü olarak her mecrada paylaşarak kendilerine terör örgütleriyle yandaş toplayarak yapmaya çalışıyorlar. Ve bunun adına da özgürlük diyorlar. Evet, gelelim demokrasi çığlıklarına. Bu aydın diye kendilerini nitelendiren, yalnız kendilerinin hiç aydınlık tarafı olmayan insanların demokrasi anlayışını gelin bir de biz beraber inceleyelim. Öncelikle demokrasi neydi? Halkın kendi kendini yönetme biçimiydi. Bu hakkı da insanlar yaşadıkları ülkede güvendikleri, tercih ettikleri insanlara oy vererek yönetime geçirmesiyle kullanır. Yani bir seçime gidilir. Seçimde insanlar oylarını kullanır ve bu oyların sayımında çoğunluğu oluşturan parti yönetimi ele alır. Yani demokrasinin gerektirdiği şeyler tamamen bunlardı, değil mi? Gelelim aydınların demokrasi anlayışına. Aydınlar şöyle diyor. Ben seçmediysem, benim fikirlerimi savunmuyorsa, başa gelen isterse %90 oyla gelsin, ben ona karşıyım. İstediği hakareti yapabilme, istediği yalanı söyleyebilme hakkını kendinde bulabiliyor.
Yeter ki benim fikrimi savunsun, sadece benim istediklerimi yapsın diyen bu aydınlar, yani aydınlar diye nitelendirilen insanlar, dediğim gibi yani yüzleri tamamen karanlık, içleri ve kalpleri tamamen karanlık aydınlardan bahsediyorum. Ve seçen halka da gerici ve koyun sürüsü olarak adlandırıp hakaret ediyor. İşte bunlar bizim maalesef ki aydınlarımız. Bu mudur? Bu mudur yani özgürlük ve demokrasi anlayışınız? Sizden olana amenna, hakaret edene amenna ama hakaret ettiğin kişi sana karşı herhangi bir şey söyleyince gerici ve cahil ve koyun sürüsü. Böyle miydi yani? Atatürk'ün bizlere sunduğu özgürlük ve demokrasi bu muydu? Atatürk'ün ismini kullanarak, boş boş çığlıklar atarak, Atatürk'ün bile tasvip etmeyeceği türden şeyleri yapıp aydın olunmuyor arkadaşlar. Aydın olabilmek için önce kalbinizin bir aydın olması gerekiyor. Aydınlık kalbiniz varsa aydın olabilirsiniz. Ama sizin kalbiniz kararmış, körelmiş, aydınlıkla hiçbir alakası yok. Benim için Atatürk'ün bize miras bıraktığı özgürlük ve demokrasi anlayışı esastır. Sizin söylediklerinizle Atatürk'ün söyledikleri arasında dağlar kadar fark var. Siz Atatürk'ü anlayamamışsınız. Ya da anlamışsınız, işinize gelmemiş, değiştirmeye çalışmışsınız. Atatürk'ü kullandırtmayacağız size. Atatürk en çok bizim Atatürk'ümüz. Siz Atatürk'le alakası olmayan, kendini aydın diye nitelendiren bir takım 3-5 yalan dolan söyleyen insanlardan başka bir şey değilsiniz. Biz bunun farkındayız ve bütün herkese de bunu duyuracağız. <clears throat> Bir de şöyle bir şey var. Şu sıra Twitter'da, Instagram'da vesaire bir takım sosyal mecralarda bir hashtag açılmış. İktidar gidecek. Doğru, iktidar bir gün elbet gidecek. Ama bunu siz darbeyle veya hileyle yapamayacaksınız. Bunu yine biz yapacağız. Yarın öbür gün biri gelir, biz ona inanırız, ona oylarımızı veririz ve devletin yönetimini ona teslim ederiz. İşte bu şekilde yeni bir hükümet kurulur. Ama sizin yeni hükümet kurma tarzınızla değil.
Ve son bir şey daha. Ulu Önder Atatürk eğer mezarından kalkabilecek durumda olsaydı ve mezarından kalksaydı, sizleri, yani sahte Atatürkçüleri, Atatürkçüyüm diyerek insanları kandıran sahte Atatürkçüleri görseydi, yemin ediyorum işgalci zannedip bizlere ya istiklal ya ölüm diye tekrardan emir verirdi.